Evlerinize kapıdan girin. Ayet-i kerimesini ve hadis-i şerifini o zaman biz meseleye manevi açıdan bakalım, müteşabih açıdan bakalım. Bir, bir de herkesin bir kapısı vardır. Yani bunda nedir? Bu da böyle kullanmak isteyenlere, yani zaafı olan bir yeri vardır. O da bir kapıdır. İnsanların zaaflarını tespit ederseniz, onları yönetmek isterseniz zaaflarını kullanırsınız. Birisi neden hoşlanıyor? Şundan hoşlanıyor. O hoşlandığı şeyi ona verirsiniz. Sizin kapınız odur. Neden hoşlanıyorsanız. O yüzden Hazreti Pir diyor ki evlere kapılarından girin. Yani sen bir evin kapısını öğren, o evin kapısından gir. Bu da senin o konudaki neyini gösteriyor? Maharetini gösteriyor. Bakara ayet yüz seksen dokuz. İyilik evlere arka taraflarından girmek değildir. İyilik Allah'tan korkan kimsenin yaptığıdır. Evlere kapılarından girin ve Allah'tan korkun ki kurtuluşa erersiniz.